İlkin hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz?
İyiyiz biz de. Sana şöyle çok küçücük minicik sorular soracağım şimdi eğlenceli. Başlıyorum ilkiyle.
Tamam.
Kariyerinde en sevindiğin maç hangisiydi?
Sanırım sakatlıktan sonra çıktığım ilk lig maçıdır diye düşünüyorum. Yani kimle oynadığımızı hatırlamıyorum ama 2 senelik uzun bir süreçten sonra ilk maçımda, o yüzden büyük ihtimalle en çok sevindiğim ve en çok mutlu olduğum maç odur diye düşünüyorum.
Peki böyle maç öncesi hep dinlediğin, totemin olan bir şarkı var mı?
Hayır, yok maalesef, çünkü benim hiç totemim yok zaten. Hiç totem yapan, tutan böyle bir insan değilim.
Şahane, bence daha iyi. Ama bir şarkı vardır ya. Çok sevdiğin bir Aa süper.
Hiç yok ya. Yani hani çok farklı bir kafadan da o gün aynen öyle.
Canın ne istiyorsa o. Şahane. En son gittiğin konser ne?
Manga.
Oo, pekala. Kardeşin Demir'in böyle gülen ayvam, kuru fasulyem gibi lakapları var.
Evet.
O nereden geliyor?
<laughs> Şöyle, o kuru fasulye çok seviyor. Biz de hani öyle denk geldi yani, kuru fasulye pilav diyelim diye düşündük. Ona ben kuru fasulye diyorum, o da bana pilav diyor bazen.
<laughs> Çok iyi.
Hayır, bunun bir açıklama, nasıl bir açıklama yapabilirim diye düşünüyorum.
Sen neden pilav mesela onu düşündün mü?
Aynen, hiçbir fikrim yok. Belki de beyaz tenliyim diyedir diye düşünüyorum.
Olduğu için olabilir.
En mantıklı sebep o olabilir.
Ben de öyle düşündüm ilk, evet.
Gülen ayvam da bence suratı ayvaya benziyor ve sürekli gülen bir çocuk olduğu için de gülen ayva yani.
<laughs>
Hani öyle çok böyle aşırı anlamları yok.
Şahane. Şahane, güzel. Peki sevindiğini sordum, bir de üzüldüğünü sorayım. En üzüldüğün maç sakatlandın olabilir tabii ama onun dışında da vardır belki.
Şöyle, Allah'tan maçta sakatlanmadım. O yüzden öyle bir anım yok ama en üzüldüğüm maç Sev Cup olabilir. Sev Cup finalinde ikinci olmuştuk. O maç olabilir şu an.
Ah be, değil mi o his?
Evet, değerli bir maçtı çünkü. Evet, o yüzden ligden söyleyeyim. Bir tane de milli takımdan söyleyeyim. Biz Avrupa Şampiyonası'nda üçüncülük, dördüncülük maçını Polonya ile oynamıştık. Yanlış hatırlamıyorsam U19 çok iyi bir maç olmuştu. 3-2 biten, tiebreak setinin böyle aşırı çekişmeli olduğu bir maç olmuştu. Kaybetmiştik. Bir de o maç olabilir.
Şahane. En sevdiğin film?
Three Idiots diye bir Amir Khan'ın bir filmi var. Çok uzun bir film. En sevdiğim film o, tartışmasız.
İlginç. O zaman ciddi bir sinefil var yanımızda.
Evet. Biraz.
Biraz seviyoruz, güzel. Kedin Jeffrey.
Evet. Onunla ilgili tek kelimeyle mi?
Ona anlatsana tek kelimeyle.
Ay yavrum ya.
Çok zor değil mi? <laughs> Yavrum o benim.
<laughs> Aynen.
Evet, bende de iki tane var.
Çocuğum yani.
Seni çok iyi anlıyorum. Evet, bebişlerin değil mi onlar?
Evet. Evet.
Bebiş, bende iki tane vardı çünkü o yüzden.
Bende de öyle.
Şimdi biraz da Galatasaray'a dönelim. Son onu soracağım, sonra bitireceğim.
Tamam.
Galatasaray taraftarını nasıl tanımlarsın bize?
Yani galiba aslan demem en doğrusu olur. Gerçekten bizimle sahada bizi hiç yalnız bırakmayan, bizi böyle sahada tek bir yürekmişiz gibi hissettiren bir taraftarımız var gerçekten. Hepsini çok seviyorum.
Motivasyon kaynağı değil mi?
Evet, gerçekten çok büyük bir motivasyon kaynağı bizim için.
İlkin çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, başarılar.
Görüşmek üzere.
O zaman el sallayalım.